Evet değerli kardeşlerim, bugün İşaret TV ekranlarında sizlere güzel ahlaktan bahsedeceğiz. Cenab-ı Allah cümlemizi ahlakı güzel, kendi güzel, işi, aşı güzel olanlardan eylesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cenab-ı Allah ve inneke le'ala hulukin azim buyurmuşlar. Habibim Muhammed Mustafa'm, muhakkak ve muhakkak ki sen en güzel bir yol üzerindesin, sen en güzel bir ahlak üzerindesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de İnnemâ bu'ustu liütemmime mekârimel ahlak. Benim peygamber olarak geliş sebebim güzel ahlakı tamamlamak içindir. El İslamu hüsnül huluk. İslam güzel ahlaktır buyurmuşlardır. Bir insan güzel ahlakı sayesinde namaz kılanların, oruç tutanların seviyesine ulaşır buyurmuşlardır. Hazreti Ayşe annemize gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahlakını sordukları zaman peygamberin ahlakı neydi dedikleri zaman Hazreti Ayşe annemiz, siz Kur'an-ı Kerim okumuyor musunuz? Okuyoruz derler. İşte peygamberin ahlakı Kur'an idi. Kur'an ahlakı idi. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cümlemizin ahlakını peygamber ahlakına, Kur'an ahlakına benzetsin inşallah. Yine eddebeni Rabbi ve ene te'tibi buyurmuş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Beni Rabbim terbiye etti, terbiyelerin en güzeli ile. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin torunu Zeynel Abidin Hazretlerine birisi gelir, ona bir sürü hakarette bulunur. Sen şöylesin, böylesin vesaire vesaire. Bir sürü atıp tutar. Olmayacak lafları, hakaretleri eder.
Zeynel Abidin Hazretleri sadece ve sadece dinler. Adamın konuşması bittikten sonra ellerini açarak şöyle dua eder. Ya Rabbi, eğer bu adamın söylemiş olduğu sözler bende var ise Ya Rabbi ben günahkarım, beni affeyle. Yok ya Rabbi, eğer bu adamın söylemiş olduğu sözler bende yok ise bu adam günah işlemiş oldu, sen bunu affeyle diye dua etmiştir. Yine adamın birisi tarlasını sularken şöyle mırıldanır kendi kendine. Ya Rabbi, sana şükürler olsun ki bu zamana kadar hiçbir kötülük görmedim, hiç kimseden kötü bir laf işitmedim, sana sonsuz şükürler olsun deyince kötü niyetli bir insan da bu adamın bu şekilde söylediğini duyar ve kendi kendine şöyle der. Dur bakayım ben sana bir kötülük edeyim de sen o zaman gör der. Doğruca gider adamın suyla sulamış olduğu tarladaki suyu keser, boşuna çalılıklara, fundalıklara akıtır. Adam suyun kesildiğini anlayınca suya akıntısına doğru gider, bakar ki su kesilmiş, boşuna çalılıklara, fundalıklara akıyor. Adam da orada duruyor. Adama diyor ki bu suyu siz mi kestiniz? Evet ben kestim, ne olacak diyor. E niye kestiniz diyor. İşte çalılar susamıştı da onları sulasın diye kestim diyor. Bir şey mi diyeceksin? Falan biraz argo kelimeler kullanıyor. O iyi niyetli insan, kardeşim ne güzel düşünmüşsün. Bak ben o fundalıkların, çalıların susadığını hiç düşünemedim, hiç düşünemedim. Sen iyi etmişsin, düşünmüşsün, ne güzel yapmışsın. Eğer burada olursan, suladıktan sonra suyu bağlar benim tarlama akıtırsan memnun olurum. Yok bağlamazsan bana haber ver, ben gelip suyumu bağlayayım diyor. Tabi bu güzel ahlak sayesinde o kötü niyetli insan adeta erir ve yanına gelir, der ki, Kardeşim, sende bu ahlak olduğu müddetçe elbette sen kötü söz işitmezsin, kötü söz duymazsın buyurmuş, söylemişlerdir. Bakınız değerli kardeşlerim, bizim yine atalarımız ne güzel söylemişler. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ya hayır söyle veyahut sus buyurmuşlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip derler ki ya Resulallah, falan yerde bir kadın var. Bu kadın gündüzleri daima oruç tutuyor, gece sabahlara kadar da namaz kılıyor. Fakat bununla beraber bir kötü huyu var. Komşuların goy, gıybet dedikodusunu yapıyor. A komşudan almış olduğu sözleri B komşuya götürüyor. B komşudan duymuş olduğu sözleri C komşuya götürüyor. Böyle de bir huyu var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin cevabı şu oluyor. La hayır, o kadında hayır yoktur, finnar ve o cehennemliktir buyuruyor. Arz etmiştim. Bir insan güzel ahlakı sayesiyle namaz kılanların, oruç tutanların seviyesine ulaşır. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerine bir papaz gelip şöyle der. Ey Cüneyt, sen de din adamısın, ben de din adamıyım. Acaba Allah'ın katında, Allah'ın yanında sen mi üstünsün yoksa ben mi üstünüm der. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, git 15 gün sonra gel, senin bu sorunun cevabını o zaman verebilirim der. Papaz gider, 15 gün sonra gelir. Şimdi buraya bir nokta koyalım. Kerametü evliyayun hakkun. Evliyanın kerameti haktır. 15 gün sonra papaz gelince Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerini sorar. Muritleri, dervişleri der ki Cüneyt vefat etti der. Nasıl vefat eder der. Nasıl olur? Ben ona bir soru sormuştum. 15 gün sonra gel, senin sorunun cevabını vereyim demişti. Ölemez, olamaz deyince müritleri cenazesi, meftası içeride, git kendi gözlerinle bak derler.
Gelir Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin meftasının huzur yanına. Ey Cüneyt'tir, ben sana soru sordum. Benim sorumun cevabını vermeden neden öldün, niçin öldün? Deyince Allah'ın izniyle Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri dirilir. Kalkar ve papaza şöyle söyler. Papaz efendi, papaz efendi, sen 15 gün evvel bana soru sormuş idin. Sen mi üstünsün, ben mi üstünüm diye. Üstünlük Allah'a imanla ruhu teslim etmektir. Ben o gün o sorunun cevabını bilmiyordum. İmanlı mı öleceğim yoksa imansız mı öleceğim diye o sorunun cevabını bilmiyordum. Ama Allah'a şükürler olsun ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diye diye imanla ruhumu teslim ettim. Ben senden üstünüm der. Değerli kardeşlerim, bugün bizler her birimiz birbirimizden kendimizi üstün görüyoruz. Kendimizi iyi görüyoruz. Bu Müslümanda olan bir huy olmaması gerekir. Üstünlük takvadadır. Sizin en üstününüz Allah'tan en çok korkanınızdır. Sizin en üstünüz imanla ruhunu Cenab-ı Hakk'a teslim edeninizdir. Hangi birimiz imanlı mı veya imansız mı olarak Allah'a ruhumuzu teslim edeceğiz? O halde bu gurur, bu kibir, bu enaniyet ne? Niçin? Yine kellim fellim birisi, hatırı sayılır bir insan, ayı postundan bir kürk yaptırmış, omuzuna atmış. Yukarıdan aşağıya doğru geliyor. Hani onlar biraz daha gururlu, kibirli, enaniyet bir şekilde yürürler ya. Tabii millet zenginliğinden dolayı kalkıyorlar, iltifat ediyorlar, yer gösteriyorlar, hoş geldin ağam, beş gittin paşam gibisinden karşılıyorlar. Neticede garip kuraba bir insan oturduğu yerden kalkmıyor. O ağa gelip o adamın yanına, galiba beni tanıyamadın der. Yok der, seni tanıdım diyor. Kimim ben?
Deyince, evvelin üç damla pis su, ahirin bir avuç toprak. Sen busun der. Ben onu demek istemedim. Şu halime bak, şu halime bak da konuş demiş. Demiş, üstündeki ayı postunu diyorsansa onu ayı bir ömür boyu giydi, yine de adam olamadan gitti. Karnına şu bıçağımı vurup desem içinden pislik akacak, sen busun demiş. Değerli kardeşlerim, güzel bir atasözlerimiz var. Oysa biz eller ben iyiyim, sen fena, ben yiyeyim, sen yeme. Bugünkü düsturumuz, halimiz bundan ibaret. Oysa şöyle olması gerekmez mi değerli kardeşlerim? Eller yahşi, ben yaman, eller buğday, ben saman. Yani eller güzel, herkes iyi, kötü olan benim, ben yamanım. Eller buğday, eller buğday verimli olan şey, ben ise saman. Kendimizi böyle görmemiz, mütevazi, alçak gönüllü görmemiz gerekmez mi? Üstünlük mütevazilikte, üstünlük alçak gönüllülükte. Gururda, kibirde değil. Gurur, kibir sahipleri hep zelil olmuşlardır. Cenab-ı Hak cümlemizi ahlakı, edebi güzel olan insanlardan eylesin. Değerli seyircilerimiz, bir sonraki programımızda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyor. Sevgiyle, saygıyla hepinizi tekrar selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hepimizin geçmişlerin ruhları için, sağ olanlarımızın sıhhat ve selameti için, kılmış olduğumuz namazlarımızın, tuttuğumuz oruçlarımızın, yaptığımız hayırlarımızın, hasanatlarımızın kabulü için, memleketimizin, milletimizin sıhhat ve selameti için, ilimde, teknikte, teknolojide daha daha ileriye giden bir ülke olabilmemiz için, Allah rızası için El Fatiha.